Estetik burun ameliyatı burnunun yüzüyle uyumlu olmadığını yahut da kendi burnunu beğenmeyen kişilere uygulanabilmektedir. Bunu tabii bu bir izafi bir beğeni konusudur. Herkes burnunu beğenebilir, beğenmeyebilir, büyük olabilir, küçük olabilir. Nefesini nasıl olduğunu, bunu bütün bunların değerlendirmesini doktorla hasta bir arada yaparak belirgin yüz boyutlarına uyumlu bir burun yapısının olup olmadığı, kemik kıkırdak dokularının nedenli olduğu, nefes yollarının gerek kıkırdak kemik yapısının, gerek nefes yolunun içindeki konka dediğimiz et dokusunun büyüklüğünün değerlendirmesi doktor tarafından yapılarak hastalara bununla ilgili kendileriyle alakalı bilgilendirme yapılır. Daha sonra gerekirse yapılabilecek değişiklikler hastayla birlikte tartışılır. Nerenin ne kadar nasıl değişebileceği, nerenin büyütülüp neresinin küçültülebileceği ve yapılabilecek olası ameliyat sonrası görüntü bilgisayar yardımıyla hastayla 3 aşağı 5 yukarı çok abartılı bir sonuç göstermeden gerçeğe yakın bir boyutta hastayla bunlar tartışılıp kendisi bilgilendirilir. Bu bilgilendirme sonucunda ameliyat olmaya ya da olmamaya yahut olduğu zaman nasıl bir sonuçla ve nasıl bir burunla karşılaşacağını hastayla görüşüp tartışılıp böyle bir işleme karar verilir.